Biz Ankara'ya taşındığımızda, ben Diyarbakırlıyım. Ee, ilkokul ikinci sınıfa kadar da Diyarbakır'da doğdum, büyüdüm. Daha sonra buraya taşındık. Ee, benim ailedeki tek hukukçu ben değilim. Benim abim de aynı zamanda hukukçu. Ee, uzun yıllar Cumhuriyet Savcılığı yaptı. Halen de Yargıtay'da tetkik hakimi olarak görev yapıyor. Ee, önümde de öyle bir örneğim vardı benim. İlkokul ikinci sınıfta Ankara'ya biz taşındık. Abim burada hakim stajı yapıyordu. İşte sürekli ben burada okuyorum. Ee, Cebeci'de idi evimizde. Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ee, Ankara Hukuk Fakültesi'nin önünden geçip giderdik sürekli. Ee, işte orayı görürdüm. Abim staj yapıyor, arkadaşları vesairesi, hakim stajyerleri, onlar vesaire derken e, hukuka bir yerinden bulaşmıştık. Ee, zaman geçti, üzerinden iki sene geçti. Ee, abim e, stajını bitirdi. Antalya'nın Gazipaşa ilçesine e, ilk kurada Cumhuriyet Savcısı olarak atandı. E, ben de o zamanlar tabii ilkokul dördüncü sınıf yeni bitmiş o yazda. E, ben ablamlarla beraber kalktık, tatile gittik onun yanına. Daha önce tabii hiç e, denize gitmemişiz, tatil görmemişiz. Denize gittik yanına. E, ilk gün gittik tabii, baktık adliyeye girdik. İşte hakimlerle tanışıyoruz, adliye personeliyle tanışıyoruz vesaire. Ee, daha sonrasında ne yapalım? Tatil için gitmişiz. Ertesi gün kalktık, denize gideceğiz. Ne yaptık? Abimi aradık. Biz denize gideceğiz abi. Nasıl yaparız diye. Ee, bekleyin dedi. Aradan on dakika geçti. on dakika sonra e, bir sivil araç, arkasında da bir tane polis arabası. E, bizi aldılar, denize götürdüler. Polis eskortuyla e, denize gittik biz. <laughs> E, öyle bir hava bin beş yüz yani orada abim de tabii yirmili yaşlarında genç bir Cumhuriyet Savcısı, kardeşleri gelmiş. Onları nasıl ağırlarım, nasıl yaparım diye. Ee, böyle bir e, süreç geçirdik tabii. Böyle bir e, tatilimiz oldu. O tatil sonrasında e, hukuka ilişkin e, düşüncelerim, hukuku bırakın bir yana, e, artık o yaşta ben de Cumhuriyet Savcısı olacağım e, şeyle kilitlenmiş bir vaziyette döndüm oradan ben. E, tabii okul hayatımız devam etti. Döndük geldik, e, üniversiteye girdik. E, üniversitede Ankara Hukuk Fakültesi'ne girdim. Ee, önünden geçip gittiğim, geldiğim Ankara Hukuk Fakültesi e, okulum olmuştu. Ee, yine tabii ki ben Cumhuriyet Savcısı olarak devam edeceğimi düşünüyordum. Ee, o istekle girdim. Kararlılığım devam ediyordu. Ee, okul ilerledi. Birinci sınıf, ikinci sınıf. Ben ikinci sınıfta ELSA'ya girdim. Ee, ELSA'da bir takım görevler aldık, çalıştık, uğraştık öğrencilik zamanımızda ama e, öğrencilik, üniversite hayatı arkadaşlar. E, birçoğunuz da üniversite öğrencisi olduğunuz için e, yakından görüyorsunuzdur. Diğer öğrenim hayatınız gibi olmuyor. Üniversite hayatı e, farklı etkileşimlerde bulunduğunuz bir hayat. Dolayısıyla vizyonunuz genişliyor. E, farklı insanlarla e, bir arada oluyorsunuz. Düşünceleriniz değişiyor. E, hele de apolitik bir insan değilseniz, e, bazı şeylere kafa yoruyorsanız, e, düşünüyorsanız, e, Düşünceniz değişiyor bir yerden sonra. Yani bürokrasi, e, memuriyet, savcılık, hakimlik vesaire bir süre sonra size uzak gelmeye başlıyor. En azından bende öyle oldu. E, bir yandan da ELSA'yla e, ilgilendiğim için, yakından ilgilendiğim için çok e, yurt dışından bir takım bağlantılarımız oldu. Yani bir sürü para harcasanız da edinemeyeceğiniz e, dostluklar kazandım ben. Çünkü daha üniversite hayatında benim yüzlerce e, hukukçu, Avrupa'nın birçok ülkesinden hukukçu arkadaşım vardı. Dolayısıyla e, onun da kattığı bir şeyle ben e, üçüncü sınıftan itibaren artık e, savcılık fikri benden e, uzaklaşmaya başladı. Ben de ondan uzaklaştım. E, avukatlık artık hedef olmuştu. E, avukat olmak istiyordum. Okulum bitti. E, çok da güzel e, güzel düşüncelerle Ankara Barosu'na kaydoldum ben. Staj başvurumu yaptım. Staja başladım. Tabii staja başladığınız zaman e, ya da okul bittiği zaman bununla karşılaşacaksınız. Eminim ki siz de. Çünkü sadece sizin isteklerinizle olmuyor bu iş. E, biraz da aile giriyor işin içine. Ben staja başladım. Avukatlık stajımı yapıyorum. E, birçok arkadaşımın da yaşadığı gibi stajyer arkadaşlarımın. E, annem babam aradı bir gün beni. E dedi, hakim olmayacak mısın sen? <laughs> E, yani ben avukat olmak istiyorum. Olur mu? Ne demek avukat olacağım yani? Hakim savcı sınavına gir dediler. Yok, ben avukat olmak istiyorum. Dedikçe ısrarla e, geldiler. E, en son babamın geldiği bir nokta vardı. E, avukat olup ne yapacaksın? Yalancı mı olacaksın dedi bana. <laughs> E, toplumdaki algı ne yazık ki e, biraz bu noktada arkadaşlar. Hani avukatlık nedir? E, birazdan size onlarla ilgili de e, şeylerden örnekler vereceğim. Çünkü e, toplumdaki algı e, avukatlık için çok e, iyi değil arkadaşlar. Biz e, avukatlığın çok e, yüce bir meslek olduğunu biliyoruz. Üstadlarım bahsettiler. E, ama toplumdaki algı ne yazık ki o noktada değil. E, onu kırmak için de elimizden geleni yapıyoruz ama tabii bu zaman meselesi. E, ülkenin içinde bulunduğu şartları da görürseniz çok da başarılı olamıyoruz gibi sanki. Daha farklı bir noktaya geliyoruz. E, bu tabii sadece benim e, tecrübe ettiğim bir şey değil. E, ben staj kurulunda az önce bahsettim. E, benim şu andaki staj grubumda bir e, stajyer arkadaşımız var. Çok da akıllı bir kız. E, avukat olmak istediğini biliyorum ben. Konuşmalarımızda hep ondan bahsetmişti. Ama e, bundan iki hafta önce geldi benim yanıma. Hocam dedi ben e, hakim sınavına gireceğim dedi. Ne oldu hani sen e, avukat olacaktın. Avukat, çok iyi de avukat olacağını düşündüğüm bir arkadaşım. E, avukat olacaktın ne oldu dedi. E, ama dedi babam dedi şey hakim olmamı istiyor dedi. Sen ne istiyorsun? Avukat olmak istiyorum. E dedim problem ne? Ama babam küsüyor hocam dedi.
E, babamı kırmamak için mecburen deneyeceğim dedi. Peki tercih sana ait dedik ama e, buradan da gördüğünüz üzere e, bir takım baskılarla karşılaşacaksınız avukat olma aşamasında. Çünkü şu anda e, Ümit abi de bahsetti. E, çeşitli kaygılarla, ekonomik kaygılarla, işte onun dışında bir takım mevki, makam, insanların bir de ailenizin geldiği e, yerle de alakalı birazcık bu. Çünkü e, memur bir aileden geliyorsanız ya da küçük bir yerde büyümüş bir aileden geliyorsanız hakim savcı orası için çok önemli bir e, mevki makamdır. Dolayısıyla e, ailenizin sizi ona yönlendirmesi vesaire e, çok da anlaşılır bir şey açıkçası. Onlar açısından düşündüğümüz zaman anlaşılır bir şey. Ama tabii avukatlar hakkındaki e, ön yargılardan bahsediyorduk. Onlardan biraz söz edeceğim size. E, ben avukatlar hakkındaki ön yargıyı anlamak için eskiden tabii bunu şöyle yapıyorduk. E, eşimizle dostumuzla konuşuyorduk. İşte müvekkilleriniz olursa onlarla konuşuyordunuz. Borçlularınızla muhatap olduğunuzda konuşuyordunuz vesaire. Avukatlara genel bir bakış açısı e, nedir? E, onu göre gözlemleyebiliyordunuz ama artık in, teknoloji çağındayız. İnternette bunu yansımalarını çok rahat görebiliyoruz. E, ben gelmeden önce ufak bir e, araştırma yaptım. En basitinden son yaşadığımız e, Çağlayan Adliyesi'nde avukatların e, üzerinin aranması polemiğinde e, Hürriyet Gazetesi'nin internet e, sayfasında yapılan haberin altındaki yorumlara baktım. E, toplumun avukatlara bakış açısının e, ne olduğunu oradan birazcık tahlil etmeye çalıştım. E, size de o kısmı birazcık okuyacağım. Yorumlardan bir tanesi diyor ki arkadaşlar, e, şöyle diyor. Avukatların ne kadar cahil insanlar oldukları bu olaydaki tutumlarından anlayabilirsiniz. Hukuku, adaleti, eşitliği ve en önemlisi toplumun güvenliğini düşünerek hareket etmesi gereken grup olacakken maalesef ki haksız ve hukuksuzca elde ettikleri imtiyazlarla şımarıklık yapmayı, toplumdan üstün görmeyi, bir savcımızın şehit edilmesine, avukatlık mesleğinin adının karışmasına ve yüzlerce kamu düzenini bozan olaya iştirak etmeyi tercih etmişlerdir. Tımar edilmeleri gerekir. Bir başkası, avukatların ne fırıldaklar çevirdiklerini ben iyi bilirim. Devlet C M K'dan vatandaşa avukat verir, duruşmasına girmez, müvekkiliyle konuşmaz, üste bir de para isterler. Hani halktan yanaydınız. Bir diğeri, avukatları savcı ve hakimlerle kıyaslamak bile büyük terbiyesizliktir. Elini sallasan avukata denk gelir. Çoğu zaten vatana millete hayır, hayırları dokunsun diye bu mesleği edinmezler. Para amaçtır o meslekte. Son bir tane daha söyleyeceğim. Avukatlar da aranmalı elbette. Adliye girişlerinde adamlarda nasıl bir mantık varsa aklım hayalim almıyor. İki matematik, iki Türkçe sorusu çözen zaten avukat olabiliyor. Kendinizi ne zannediyorsunuz?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere toplumdaki algı bu noktada. Yani avukat olursanız bu algıyla, bu algıya sahip bir halk kitlesiyle bir arada olacaksınız. Bunlar zaman zaman müvekkilleriniz olacak. Tamamı değil tabii ki ama e, bir kısmı ne yazık ki e, o şekilde. Bunlarla müvekkil olarak, borçlu olarak, davalı, davacı vesaire bir, hukukun birçok alanında e, karşı karşıya geleceksiniz. Ama e, ben kendi yanımdan e, bunu size söyleyeyim. Bu arada süremi aşmıyorum değil mi Erdem Bey? Böyle bir sıkıntımız yok değil mi? Varsa. <laughs> Hani arkadaşlar bulmuşken ben de devam edebilirim. O yüzden şey yapıyorum. <laughs> Öyle mi? Tamam. Ultimatum verdi. Ee, evet dediğim gibi yani e, böyle bir algı var. Kötü bir tablo çizdim biliyorum ama e, ben tüm bunlara rağmen e, genç bir avukat olarak e, bunun böyle olmadığını biliyorum arkadaşlar. Çünkü her meslekte mutlaka e, iyisi kötüsü, e, çürüğü çarığı vesairesi Cumhurbaşkanımızın deyimiyle vardır. E, ama e, ben bu mesleği arkadaşlar o şekilde bu hale sokmamak için elimden geleni yapıyorum. Şu andaki stajyer arkadaşlarıma da bunu öğütlüyorum. E, avukatlık e, hepsinden, her meslek kutsaldır ama avukatlığın benim gözümdeki kutsallığı başka bir yerdir arkadaşlar. Çünkü savunma hakkı kutsaldır. E, savunma olmadan mahkeme olmaz arkadaşlar. Çünkü savunma hakkı kutsaldır diyerek klişe bir lafla, e, içi boş bir deyimle e, bu durumu anlatamıyoruz insanlara. E, onun yerine mahkeme e, savunma olmadan mahkemenin olmayacağı kanısıyla e, avukatlık mesleğine bu şekilde bakmak lazım. E, tabii e, avukat olursanız eğer bu tarz, bu algının önüne geçmek için e, sizin de katkılarınız olmak zorunda. E, şöyle katkınız olmak zorunda. Bir tanesi çıkmış diyor ki işte e, para amaçtır o meslekte. Bu yok mu? Yani e, az önce e, üstadımın bahsettiği e, yükümlülüklerden bahsetti. İşi reddetme yükümlülüğü dedi, o dedi, bu dedi. Şimdi çok iyi para kazanabileceğiniz işler alabilirsiniz. Elbette ki alabilirsiniz. Ama e, parayı kazanmak için bu mesleğin ilkelerini ayaklar altına alırsak e, insanların kafasında yarattığımız algı ne yazık ki bu oluyor. Dolayısıyla e, bence en zoru e, avukat olmaktır. Ne, hiçbir şey olamazsam avukat olacağım yerine e, kafanızda e, bir meslek tercihi yapın mutlaka. Ama o işi en iyisi şekilde, en iyisini yapmaya çalışın. E, o yüzden e, ben avukat olmayın demeyeceğim. Avukat olun ama bu ilkeleri mutlaka gözeterek olun arkadaşlar diye toparlamak istiyorum.
Tabii biz sevgili konuşmacılarımıza e, avukat olmayı öğütlemeleri için bir konuşma yapmamıştık <laughs> önden. Herkes olumsuz resmi gösterdi. Ancak tabii avukatlık gerçekten çok önemli bir meslek ve çok değerli bir meslek. E, burada birazdan zaten konuşmacılarımıza e, birkaç cümleyle tamam e, toparlama e, hakkı vereceğiz. Ardından da soru cevaba geçeceğiz. E, ama dünyanın en güzel duygusu herhalde birazdan ifade edeceklerdir. Bir davayı kazandıktan sonraki o duygudur. E, müvekkilinizle olan o andaki mutluluğunuzu paylaşmaktır. E, bunlar çok değerli duygulardır. Bir taraftan da sadece para kazanmak değil, bir şeyi başarmak, o başardığın şeyi görmek dünyanın en değerli duygularından birisi. E, ben başkanım Sadık Erdoğan başkanıma birkaç cümle için söz veriyorum. Sonra Ümit Bulut'a, en sonunda Ömer Atay'a vereceğim. Ömer Atay'a vermeme konusunda aslında düşüncelerim var ama. <laughs>
Önemli şeyler söyledik. Avukatlığı kötüler gibi de olduk. Ama kırk iki senelik avukatım. otuz sene, ben kırk iki sene. Doğduğumda avukat olmayı istiyordum diyemem. Belki kendimi bildikten sonra öyle oldum. kırk iki yılda bu meslekte Semih'le aynı zamanda <laughs> mezun olduk, uğraşıyoruz. Her zaman da avukat olacağım dedim ve bunu da söylüyorum. Ee, mahkemede insana saygıyı çok zaman görmedim. Bunun mutlaka düzelmesini istiyorum. Onun için avukat olun olmayın demiyorum, takdiri size bırakıyorum ama saygı unsurunu hem siz yaratın hem de mahkemelerde hakimlerin yaratmasına sebep olun. Giyiminizle, davranışınızla, konuşmanızla, yazmanızla bu olayı yaratın. Fransa'da veya Avrupalı diğer ülkelerde hiçbir avukatın koridorda koştuğunu göremezsiniz. Çok sakin, çok sessiz, etrafa bakarken gayet ciddi bakan kişiler görürsünüz. Dışarıda bile baktığınız zaman eğer gerçekten bu mesleği uzun süredir yapıyorsanız, ha bu avukat dersiniz. Öylesine özellik taşırlar. Bizde de böyle olmasına çalışıyoruz. İnşallah sizlerle de bunu başaracağız. Savunmayı dünyanın en tepesine çıkaracağız. Çünkü insana saygı Türkiye'de her zaman var, hiçbir zaman kaybolmaz. Bir mısrayla da konuşmamı bitirmek istiyorum. Gel savunalım arkadaşım, doğruluğu savunalım. Gel savunalım arkadaşım, insanlığı savunalım. Teşekkür ederim.
Hı. Mesele kariyer günleri olunca hani sizin kararınızı etkilemek gibi değil ama yani bunları söylememiz lazım. Ee, yani üç sene sonra oraya bir tane kirli sakallı, kel kafalı bir adam çıktı bize bunları anlatmadı demeyin. Ben anlattım. Şimdi e, müsaade ederseniz kendimde şöyle bir hak var olduğunu görüyorum. otuz yıl. Bir adamın, bir insanın bir şeyi sevmeden otuz yıl yapabilme ihtimali yok. Bu hiçbir şey için yapılmaz. Ee, sana aşık olduğu kadına otuz yıl dayanamıyor zaman oluyor ya. Olur mu öyle şey? Ama mesleğini yapabiliyor demek ki otuz yıl. Şimdi bu sevmekle ilgili bir şey kuşkusuz. Ama e, bunu söylemem lazım ya. Yani e, ben çok elitist bir e, meslektaş grubundan yana değilim işin aslı. E, böyle anılmaktan, sayman olarak anılmaktan da nefret ediyorum. Çok parası olan avukat anı olarak anılmaktan da nefret ediyorum. Yani e, umarım bir gün e, hem bu meslek için hem Ankara Barosu için yaptığım mücadeleyi ve kavgayı anlatacak benim dışımda birileri çıkar. Eğer böyle olmayacaksanız gerçekten olmayın. Bak bunu çok samimi söylüyorum. Yani ben para kazanırım, onun bunun işine bakarım falan. Yok, öyle bir şey yok. Yani hayal. Çalışacaksınız, emek vereceksiniz. Ben çalışırım arkadaş, zaten çalışkanım. Okuyorum. E öyle. Tamam ben bunu yaparım. Yani ben gayret ederim, yeni bir şeyler yaratırım, üreticiyim diyorsanız yapacaksınız. Şimdi çok kısa bu salonun yapan yönetim biziz. Ben saymandım. Bunun sponsorunu bul, parasını bul. Yönetim kurulu üyelerine yemek yedirmedik. Para toplayacağız da burayı yaptıracağız diye. Öyle mi başkan? Biz burayı yaptıralı arkadaşlar on iki sene olmuş. Bir avukat öldürüldüğünde beni çağırdılar. Kötü gün dostuyum ya ben. Bir de bugün. Evet, bu salonu ben yaptım ya. Şimdi herkes adalet anlatır. Doğrudur yani. Siz ne kadar adilsiniz? Söyleyin ne olur yani. Bakın gidin bakın aynaya. Ya ben adil bir adamım değil. O zaman buyurun avukatlık hazır. Ama yüreğinde adil, adalet olmayan, e, vicdanı olmayan bir adamdan avukat olmaz. Olursa bu kadar olur. Bugün gelinen yer çok e, tesadüfi bir yer değildir. Bir sürü kötü adam öyle o uzay filmlerindeki gibi orasından dört gözü olan, beş kulağı olan, hortumları olan adamlar bizi getirip bu hale koymadı. Biz bu kötü duruma geldiysek katkımız var. Güzelleştirecekseniz gelin.
Pırıl pırılsınız maşallah. Yani yoksa sakın ola ben kötü bir meslekte olduğumu hiç düşünmedim. Tam otuz yıl. Dile kolay. Oğlum da avukat. Evet, o da avukat. Yani biz sevdiğimiz için yapıyoruz, devam ettiriyoruz. Hepinize teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için.
Şimdi ben tekrar bir hikayeyle veda etmek istiyorum. <laughs> Şimdi hani az önce anlattım ya, babam bana yalancı mı olacaksın demişti diye. Ee, tabii ben böyle bir şey kabul etmedim. Hakim savcı olmayacağım, ben avukat olacağım dedim. Herhangi bir sınava da girmedim. Ee, doğrudan avukatlık stajıma başladım. Ve o gün bugündür de avukatlık yapıyorum. Ee, aradan zaman geçti. Hani bir laf var ya, keser döner, sap döner, gün olur hesap döner diye. Ee, babam aradı bir gün. Bizim Diyarbakır'da babam çiftçilik yapıyor ee, ve sulama için e, artezyen kuyusu vesaire açmanız gerekiyor. Şimdi o kuyu içinde, o su, sulama için de elektrik gerekiyor. Ee, bizim bölgede e, kaçak elektrik e, yaygındır biraz. Sulama için e, kullanıldığı için özellikle e, kaçak elektrik de kullanırlar bölgede. Çünkü aksi halde e, maliyetiniz yükseliyor ve kar edemiyorsunuz. Ama e, benim babam e, biraz dürüstlüğüyle övünür ve böyle bir yola hiç tevessül etmiyor. E, ve bu kaçak denetimini yapan e, şeyler de, e, elemanlar da e, özellikle vatandaştan vesaireden rüşvet e, alıyorlar. Şimdi gelmişler, babamdan da istemişler. Olur mu öyle şey demiş, vermemiş tabii. E, bunlar da tabii sen misin vermeyen? Almışlar sayacını, götürmüşler. Kaçak elektrik.